Var kapından sürüp de dara düşürme. Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede, affını ver ya Rab, dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede, affını ver ya Rab, dara düşürme.
Şu an hayat taşıyan kablo kopuk. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk, manevi bir boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısını açtılar. Bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsunuz. Haberiniz bile yok. Ölüme doğru gidiyorsunuz. Dikkat edin. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla ehli küfre boyun eğdirmeye çalıştılar. Ve o esnada hayat taşıyan kablo koptu, manevi bir boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açıldı aynı anda. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam devreye gire, girdi. Ümmeti ve bütün insanlık Yok olmasın diye ve ölümüne bütün insanlık adına büyük bir cenk yapıldı bu ülkede. En son cephe Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Bunu bilen münafıklar, zalimler o bölgeye gittiğimizde on tane Müslüman kardeşimin gelmesi gerekiyordu. Gelmediniz. Gelmeyince bu durumu fırsat bilen münafıklar, zalimler sizi satın aldılar. Ve Allah rızası için yapılan mescidi kirletince Cenab-ı Allah dayanmayıp Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılınçlarıyla. Adem babamızdan bugüne kadar Mahkeme-i Kübra'nın yeryüzüne taşındığı görülmedi. Bu size gösterdiğim ne biliyor musunuz? Ay. Evet, normal ay. Telefon niye böyle yapıyor bilmiyorum. İnsanın kalbi gibi güm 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 atıyor. O bile korkuyor herhalde. Kıyamet kopacak diye. Telefondan anlamıyorum. Ne olup bittiğini de anlamıyorum da. Kazaran şey yapın. Bu videolarımı acilen alın. Geçen biri dedi, abi dedi, senin bu videoların darbeciler savcılık aracılığıyla engel atıyor dedi. Vallahi dedim ben ne internetten anlarım, ee, ne şundan bundan anlarım. Bakın şu, gördünüz mü? Bu stand alarm verilmiş. Bu ülke ve bütün dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Set açık. Set demek manevi boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açık. Şu an Mehdi'yim, Kutup'um, Gavs-ı Azam'ım, dünyayı kurtarıyorum diyenlerin hepsi sahtekar. Cenab-ı Allah onların kellesini gövdesinden ayırınca görürsünüz ama Nemrut ve Firavunların akibeti gibi bir akibet bekliyor. Bugün ay çok garip. Sanki o bile git diyor yani, bu millete güvenme diyor. Bak Allah rızası için bir şey yaparsın bu millete katlettirirler sonunda. Son kurban, en iyisi eve gideyim. Ne yapak? Geçen benim evin önünde uzaktan teknik takibi aldı lüks arabayla. Ben de dolmuş parasını zor buluyorum. Lan ne kadar ucuz beleşçi insanlarsınız. Ondan sonra e, gözdağı verdiler. Nedeni e, emniyete götürdüm, belge verdim. Bacım dedim, evrak bölümünde dedim, emniyet müdürüne selam söyle, örgütler eyleme başlayacak, kurban alacaklar. O da diyor ya sana ne diyor? Telefonları niye satıyorsun? Niye doğuya gidiyorsun? Yarın onların başına gelenler senin sevdiklerinin başına gelsin. Vay be, o abimize bir sahip çıksaydık da bu şekilde feci bir şekilde can vermeseydik dersiniz ama son pişmanlık fayda vermez. Allah için önceden ne yapabildiysek, ne yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz, bu paylaşımları alın. İçinizde gerçek vatansever Müslüman da varsa araştırın. Ee, Cenab-ı Allah'ın emriyle bulunduğumuz bölgede siz varsınız. Bunlar sinsi sinsi pis pis size gülüyorlar. Siz Mustafa Usta'yı Allah rızası için yaptığı yerlerde bulamadınız ki bizi bulasınız. Çünkü oralarda siz vardınız. Siz, siz varsınız. Size oraları dağıttırıyorlar. Kendinizi, aslınızı, özünüzü, canınızı bulmayasınız. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizi yok edebilmek için bu akıl hastaları sizi yok ederse Cenab-ı Allah'ın emridir. Biz de onların kellesini gövdesinden ayırırız. Kıyamet kopar, verecek bir mücadele de kalmaz.
Ve zafer ancak inananlarındır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Bu toprak sevdiklerimizi aldığı için mi böyle güzel kokuyor?
Buraya birileri girmiş. Birincisi nereden biliyorsun diyeceğim. Normalde bu dağınıklığa bile gözüm net alışkın. Net. Her şeyi. Şu tornavidayı bırakırken bak o şekilde bıraktığımı hafızama kaydediyorum. Birincisi üç tane değişiklik olmuş burada. İkincisi şu. Şu şuraya derken şu elmas bıçakları sırf ta onlar. İkincisi lambayı açık bırakmışlar. Yanlış duymadınız. İçeriye giren kişi perdeler sararıp kapalı diye karanlıkta ne aramış bilmiyorum. Üçüncüsü şu karşıya dikkatli bakın. Bunu böyle beriye getirdim. Bak şöyleydi. Geldim bak bu böyle olmuş. Çok profesyonelce arama yapmışlar. O kadar profesyonelce ayıkmayacağım sekizinci. Dördüncüsünü de göstereyim. Bu sandalye.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Hayatı tehlikede delilleriyle göstereyim size. Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek bir görüş. Yok olduğunu söylemek bir görüş.
A K P'yi savunmak bir görüş, Süleymancılar, FETÖ'cüler, Furkancılar, C H P, M H P, H D P, P K K'sı, hepsi hepsi şu gördüklerinizin hepsi görüş. Ve bunlar yok edici bir sistemin içindedir. Kendinden olmayanı yok etmek. Yanlış duymadınız. Bunlar sürekli bir iç savaş içerisindelerdir. Hepsi üstün, hepsi haklı, hepsi dünyayı kurtarır. Ne yazık ki dünyayı bunlardan kurtarmak gerekecek. Bakın Türkiye, karşısı Arabistan, iki İslami ülke. Bu tarafta bakın, bu tarafta Almanya, Fransa, Rusya, işte dünyanın bütün süper ülkeleri. Rusya, Amerika, İsrail, Avustralya, Hollanda, İran, Irak, Pakistan, Suriye, Ürdün, bu Yemen, Özbekistan, Azerbaycan, Türkmenistan, bu bunlar hepsi ne yazık ki görüşler üzerine. Hepsi de yok edici bir sistemin içindeler. Bütün İslami kesim de yok edici bir sistemin içinde. Ee, gayrimüslimler de bir yok edici sistemin içinde. Biz gerçek Müslümanlar varsa
Ya Rabbi, işittik ve itaat ettik. Yapan ve yaptıran sensin. Allah muhakkak işinde galiptir.
يا أيها الإنسان، ما هذا القلق؟ أوليس ربك قد تكفل ما خلق؟ أوليس بعد العسر يسرا مثلما بعد الليالي دائما يأتي الفلق؟ لا بأس، فالأحزان يتبعها رضا يضفي عليك بإذن مولاك الألق.